Bismillahirrahmanirrahim. Kıymetli kardeşlerim, şu anda Rabiatul Adeviye'nin makamının önündeyiz. Çok büyük ihtimalle burada bir isim karıştırılması var. Ben biraz araştırdım Rabiatul Adeviye'yi. Basra'dan hiç dışarıya çıktığına dair bir rivayet yok elimizde. Ama Kudüs'te yaşamış olan Rabia binti İsmail isminde bir meşhur kadın var. Büyük ihtimalle o olsa gerek diye bazı araştırmacıların da tespiti var. Ancak biz burayı da bir makam olarak kabul ederek Rabiatul Adeviye'yi birkaç cümleyle de olsun burada anlatmakta fayda var. İslam medeniyeti sadece erkekler üzerine kurulmuş bir medeniyet değil, bizim ilim dünyamızın çok önemli kadın simaları da var. Mesela Zeynep binti Ebi Seleme onlardan bir tanesidir. Ayşe binti Talha onlardan bir tanesidir. İmzası olmadığı zaman fetvaların Şam'da dile getirilmediği Fatma Es-Semerkandi onlardan bir tanesidir. Rabiatul Adeviyye de onlardan bir tanesidir ve daha niceleri vardır. Feridüddin Attar isimli çok meşhur bir alimimiz var. Özellikle İslam dünyasındaki ehli tasavvuf hakkında çok ciddi araştırmaları var ki kendisi de zaten öyledir. Hem tasavvufun ne olduğunu ne olmadığını bize anlatan güzel eserler kaleme almıştır. Hem de bu yolun yolcularının bazı hayatlarına dair, menkıbelerine dair bilgileri bizlere vermiştir. O Rabiatul Adeviye'yi bize anlatırken şöyle bir ifadeyle anlatıyor. Hazreti Meryem'in naibi, yani çağının Meryem'i, gerçekten de iffetiyle, ibadetiyle, Allah'a olan yakınlığıyla, takvasıyla Hazreti Meryem gibi tanınmış ve bilinmiş bir İslam kadınıdır. Doğum tarihi biraz ihtilaflı olsa da vefat tarihi Hicri 183, tabi'in döneminde yaşamış ve tabi'in döneminde vefat etmiş bir İslam kadınıdır. Hayatının büyük bir bölümü Basra'da geçmiş, birkaç hac yolculuğunun dışında da Basra'dan dışarıya çıkmamış, en sonda da Basra'da vefat etmiştir. Ama çok meşhur olduğu için, çok sevildiği için bugün İslam dünyasının birçok yerinde onun adına makamlar var. İşte bir tanesi burada, Şam'da onun adına bir başka makam var. Bilmiyorum biliyor muydunuz? Bir tane de Erzurum'da var Rabiatul Adeviyye adına bir makam. Dolayısıyla İslam dünyasının birçok yerinde onun ismi yaşatılsın diyerek böyle bir hali var. Rabiatul Adeviyye Dört tane bir çocuklu bir ailenin dördüncü çocuğu olduğu için Rabia ismini alıyor. Dört demek biliyorsunuz. Ve babası annesi erken yaşta vefat edince köle olarak satılıyor. Başlangıcı biraz hoş olmayan bir hayatı var ama sonra Cenab-ı Hak yüreğine bambaşka bir şeyler oluşturuyor ve her şeyden kendisini soyutlayarak tamamen Allah'a yöneliyor. Evlenmiyor, hayatı boyunca da ibadetle çok farklı bir havayla hayatını geçirerek hayatını noktalıyor ve bize arkasından birçok güzel mesajı bırakarak vefat ediyor. Onun mesajlarından bir tanesini hemen makamının yanı başında sizlere vermek istiyorum. Şöyle bir sözü var: İstiğfarımız bile istiğfara muhtaç. Gerçekten kısacık olan bu cümle üzerinde insan biraz düşününce Rabiatul Adeviye'nin ne kastettiğini insan daha iyi anlıyor. Belki biz Allah'a istiğfar ediyoruz ama o istiğfarlarımız bile kusurlu. Onlarda da kusur olduğu için istiğfarımız bile istiğfara muhtaç diyor. Bu sözden ilham alarak size birkaç söz burada emanet etmek istiyorum. Madem Rabiatul Adeviyye mevzu bahisimiz ve onun makamının yanı başındayız. Onun yolunun azığı olabilecek sözler bunlar. Şöyle bir sözü hiçbir zaman hayatımızın dışına itmememiz lazım. Tevbe edildikten sonra büyük günah yoktur. Günahta ısrar ettikten sonra küçük günah yoktur. Her günahtan da küfre giden bir yol vardır. Bu gerçekten Rabiatul Adeviye'nin benimsediği yolun bize öğrettiği bir mesajdır. Tevbe ettikten sonra büyük günah diye bir şey yok. Çünkü Allah'ın affetmeyeceği hiçbir günah yok. Cenab-ı Hak şirkin dışında bütün günahları affedeceğini bize vaat etmiştir. Onun için Allah muhafaza zina etse bir insan, içki içse, faiz yese, adam öldürse, savaştan kaçsa, biliyorsunuz bunlar günahül kebairdir, büyük günahlardır, ya da başkalarını yapsa, eğer gerçekten nasuh, samimi bir tevbe yaparsa Allah onun tevbesini kabul eder. Onun için tevbe ettikten sonra büyük günah yok. Ama günahta ısrar ettikten sonra küçük günah da yoktur. Şu günah küçük günah, bunda ben lakayt davranayım, böyle davrandığı zaman Allah korusun o bir dönem sonra büyük günaha dönüşür. Ve her günahtan küçük ya da büyük olsun küfre giden bir yol vardır. Sebebi de şudur: insan günahı basite aldığı mı yavaş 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 Allah korusun küfür kapısına kadar gelebilir. Onun için Rabiatul Adeviye'nin benimsediği yol aslında tevbe ve istiğfar adına bize çok çok önemli bir şey söyler. O bizim istiğfarımız bile istiğfara muhtaç derken bu manada mesajları da bize verir. Burada tevbe ve istiğfar kelimeleri için de size iki tane şey söyleyeyim.
Tevbe fiili istiğfardır. İstiğfar ise kavli tevbedir. Tevbe fiili istiğfardır. Ne demek bu? Tevbe sadece söz ile olmaz. Yani bir günahtan yüz çevirip sevaba yönelmenin adıdır tevbe. Yoksa sadece estağfurullah demekle tevbe etmiş olmayız. Sadece istiğfar etmek, yani estağfurullah demek ise kavli tevbedir. Sadece sözlü anlamda tevbe yapmış oluruz. Ama bunun gerçekleşebilmesi için, sabit olabilmesi için fiille de desteklenmesi gerekir. İşte bu büyük İslam kadınının yanı başından alacağımız birkaç tane mesaj bunlar olsun. O kadına da, o büyük İslam kadınına da buradan selamlarımızı, dualarımızı, fatihalarımızı gönderelim. Cenab-ı Hak onun gibi Meryem'in naibi olan kızlarımızın sayısını çoğalsın. Hanımlarımızı Asiye anamızın yolunda, İsa anne aleyhisselamın annesi olan Meryem validemizin yolunda, Hatice anamızın yolunda, Fatıma anamızın yolunda kılsın. Bu güzel İslam hanımlarının bugünün dünyasına da iz düşümlerini, örneklerini inşallah Rabbim çoğaltmış olsun.